Tamam.
Evet arkadaşlar.
Var.
Öncelikle selamun aleyküm.
Herkes kendine verebilir mi oyu? Herkes kendine verebilir mi oyu?
Bence bana verin.
Herkes kendine versin.
Kendime.
Random.
Oo!
Oyunu yönet bak. Oyunu yönet.
Abi, ben sana veriyorum siktir. Ya ben kim istiyor lan başkanlığı? Veriyorum amına koyayım.
Mustafa'ya ver Mustafa'ya.
Mustafa'ya ver.
Kardeşim.
Sensin artık. Ben olmak istemiyorum. Ben
Sal sen bana yaslan, sırtını bana yasla amına.
Hadi uyuyalım artık, iyi geceler.
Akşamları şey yapmayın da.
Hadi uyuyalım.
Götünü bana yasla demedim oğlum, sırtını yasla.
Sen iki şey istersin.
Sırt nerede arkada, göt nerede arkada amına koyayım. Aynı şey.
Ben bir sesinizi bir ayarlayayım da.
Lan oğlum işte sen sırtını anla, ben götünü demiyorum. <laughs>
Ben bir ayar yapmayı unuttum ben.
Senin amına koyayım.
Salak.
Hayır.
10 saniye yapacaktım, 30 saniyede kaldı. Gece biraz bekleyeceğiz, kusura bakmayın artık.
Amına koduklarım.
Başla başla dedi. Ben ona bakmadım. Aa,
Başkan yarrağı.
Bekleyin. Bekleyin. Sen kimsin lan? Onu bir söyle bana.
Kullanma be.
Aha, Mami neymiş?
Yok kardeş, ölürüm diye kullandım ben.
Mami neymiş?
Hmm.
Dans etti.
Söylersen
Hmm.
Köylülerden söyleme.
Olur.
Amına kodumun.
Hmm.
Ne alakası?
İkisinden olunca da söylemiyorum ben. Çünkü ikisinden olunca da söylemiyorum. Bende kalsın.
Tamam, katilse söyle ama.
Onu da söylemem.
Az önce kahverengi ne yaptı?
Niye söylemiyorum?
Dans etti ortada.
Psikopat mısın sen?
Sapık mısın oğlum sen?
Bizde öyle.
Atalım.
Kahverengi ortada niye dans etti?
Bir dakika. Başkanım ne oldu?
Bizde öyle.
Lan Arkadaşlar.
Başkanım konuş belanı.
Başkan kim?
Arkadaşlar, bir
Neco?
Moderatör kim şimdi?
arkadaşımız ifade etti.
Mustafa
Gömelim. Amına koduklarım. Bir konuşmayın. Adam ölmüş amına koyayım.
Görkem sen şu arkadaşı bir ölen arkadaşı bir yaksana.
Arkadaş bir gömelim.
Senin alanın.
Ne yapayım?
Yak yak.
Kadir abi imansız mısınız?
Ne alaka lan?
Yok lan sen adam şey ya, o yüzden diyorum yaksın diye.
Evet arkadaşlar, şimdi infonuz var mı? Benim infom yok kaç sene.
Benim de yok.
Ben evden çıkmayacağım.
Benim de yok.
Ben de evden çıkmadım. Ben Kutay'a gittim geldim bu kadar.
Siktir git o zaman Kadir abi.
Benim de yok.
Kutay'a gittim, geldim.
Vallahi çıkmadım oğlum.
Okey.
Çıkamam lan ateşte sen de.
Altlayın arkadaşlar. Verin atlaya.
Çünkü katilsin değil mi?
Yok, katil olsam ölmüşsün sen.
Oy.
Bakın ben ölürsem Kadir katil. Bunu bilin bir kere.
Mavi bombacı.
Bombacı mı?
Oğlum 30 saniye çok uzun değil mi ya?
20 yapsaydım bari ama.
Ayarlayamadım onu işte. Başlat başlat dediniz, kafamı karıştırdınız.
Neyse el biter zaten.
Oğlum bu oyun çok tatlı bir şey. Bu Türk yapımı mı kanka bu oyun?
Evet.
Evet, evet.
Çok iyi. Çok iyi.
Ama çok kanser ediyor.
Aha.
Özellikle o skin tuttuğu oyun.
<laughs>
<laughs>
Eyvah.
Günaydın.
Haydi.
Az siktir.
Eyvah eyvah.
Kutay gitti.
Adam demiş ki ilk el kullanayım diye.
Kutay yarrağıydı arkadaşlar. Biz tamam.
İspiyoncu ne?
<clears throat>
Bir dakika.
Ben o söylemedi, ben söyleyeyim size, ben tuzakçıyım.
Kime attın?
Tuzakçısın.
İlk el Kutay'a gittim. Kutay yeni geldi diye.
Ama bombacı dedi sana gider ayak.
Yo.
Niye
Allah
Onu ne yapacağız Hacı
söyledi?
öyle mi?
dayı?
Belki deliydi.
Deli olma ihtimali var mı?
Yok. Deli çıkardı o zaman.
Aa hayır ya.
İspiyoncu çıktı adam oğlum.
Vallahi şeyim.
İspiyoncu çıktı.
Vallahi bak ilk el Kutay'a gittim. İkinci el Çağan'a gittim. Üçüncü elde zaten yok.
Tamam. Üçüncü el patlatacak.
Asacaksanız asın.
Üçüncü yerli yok.
Üçüncü el iki kişi öldü. Hadi geçmiş olsun.
Ay ilk el Kutay'a gittim dedim.
Arkadaşlar var.
Harbi öyle mi dedi?
Arkadaşlar.
Bombacı mı dedi?
Şimdi benim bir infom var.
Dinliyorum.
İnfosu olan var mı? İnfosu olan.
Benim bir infom var.
Bir dakika başkanımız konuşuyor.
Ben kofine gittim gece. Gece
Ne yapıyordu?
ne yapıyordu? Yan komşusuna gitti arkadaş. Kırmızı abiye gitti.
Evet.
Kırmızı arkadaşımız.
Allah Allah. Gorba'ya gitti.
Allah Allah.
Evet.
Ölmediğine göre katil değil ya da mumcu olabilir, hortlak olabilir ya da bir şey olabilir yani
Tuzak kurulmuş
Suçlayıcı da olabilir.
ben bence tuzak kurmuş olamaz.
Tuzakçı olabilir, izci olabilir,
Bak ben gittim kırmızıya.
Benim infom bu.
Ben kırmızıya gittim.
izci olabilir.
Kapısını çaldım, dışarı çıktı. Ben evime geri döndüm.
He, anlaşıldı tamam.
demişti lan.
ZBK mı oynuyorsun amına koyayım?
Sen polis misin? Polissin.
Polismiş amına koy. <laughs> Kaç.
Vay amına.
Ha şimdi bunu öğrendi ya, katil beni öldürecek.
Oğlum ben masum, bana hiç bakma oğlum. Ben evden dışarı çıkamıyorum.
Siktir lan.
Arkadaşlar başka infosu olan var mı?
Vallahi çıkamıyorum oğlum.
Hadi infosu olmayan yoksa at geçelim
Benim infom yok.
Çağan info.
ya.
Yok.
Gorba doğru mu? Çıkamadın değil mi evden?
Yok.
Kanka ben evden çıkmaya gerek bile duymadım.
Tamam.
Heh.
Atla diyor.
Atla diyoruz o zaman. Bir şey yapamayacağız bu arkadaşlar.
Atlayın. Aga info yok yarrağı yiyeceğiz. Lan.
Yani
Konuşanlar space basıp tutabilir mi? Ben kimin kimin olduğunu bilmiyorum. Anlamıyorum çünkü sohbeti.
Ben basıyorum.
onu yapacağım kanka.
Hmm.
Yapalım. Konuştuğum zaman boşluk basalım. Akşam oldu konuşmayın.
Ben basıyorum zaten. Siz basın.
10 saniye yapacağım bir dahaki oyun.
Dehşet hasta olmuşum ya. Oy oy.
Aga.
Gelme. Gelme. Amına koyayım. Oley oley.
Ben konuşamıyorum değil mi ya?
Öldü.
Ha ölmüş.
Bir dakika ben bir şey konuşacağım.
Hı.
Arkadaşlar bir dakika.
Hı.
Cenaze var.
Arkadaşlar.
Morfin gay.
Asik.
Allah rahmet eylesin. Fatih yok.
Aa dur dur bir dakika, bir şey söylemek istiyorum.
Ben nasıl öldüğümü söyleyeyim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bir yıldırım
Sus
Ölüsü ölüsün öl.
çarptı bana.
sus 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 sus.
Ne düştü sana?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakın zırhım azaldı. Dün akşam bir tane daha gitti. Lütfen katil bulalım.
Kadir abi, tamam sen anlat. Sen siktir. Şimdi arkadaşlar benim bir infom var yine.
Hadi bir tane mi zırhın kaldı?
<laughs> İpnelik yapma sensin.
Kanka benim de bir tane zırhım kaldı.
Bir şey söylemek istiyorum.
Lan senin de mi zırhın var? Kardeşim benim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
He.
Ya adam sözünü kesmeyin am.
Boşluk bas ama.
Şimdi katillerden birisi şöyle bir akıl oyunu yaptı. Dinle beni. Coffin ölmeden önce bir önceki elinde de dedi ki ilk önce benim kırmızıya yani benim kafama gelmiş ya. Ben de güya onun söylediğine göre evden çıkmamışım ya. İşte dedi ki işte pardon çıktın dedi ya.
Çıktın dedi. Çıktın içeri girdi.
Sonra geldi Coffin öldü şimdi. Bu katillerden birisi oyun yapıyor suçu bana atmak için. Bir kill'de iki kill almaya çalışıyor. Haberiniz olsun. Yemeyin bunu.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben info verebilir miyim?
Anlayanlar beğensin.
O vaktimiz o gelmedi zaten.
Mami gece ne yapıyordun? Yani gittin mi bir yere?
Senin kapına gittim, tuzağa yattım.
Doğru.
<laughs> Doğru.
Evet.
Arkadaşlar rol clear yapabilir miyiz seri bir şekilde?
Evet. Doğru söylüyor. Bana gelmiş. Oğlum bak oy vermezsek yarrağı yiyeceğiz. Katiller bizi sikecek. Zaten iki tane şey var.
Tamam işte o yüzden diyorum. Lan bir tane zırhım kaldı zaten. Götümde adam.
Ama ben sana dedim.
Kırmızıya atalım ya.
Ben ölürsem Kadir ben
Ya.
Oğlum ölüsün konuşma.
öldürmüştür. <laughs> Aa, sen bu.
Ne yapalım ya? Arkadaşlar başkan olarak bir sikim yapamıyorum.
Bence
Tamam.
<laughs>
ben
Oy veriyor muyuz?
Mami nesin?
Bu el oy veriyor muyuz?
her sabahtan beri söylüyorum.
Mami tuzakçı.
Ben tuzakçıyım.
Tamam Mami tuzaktı. Sen nesin Neco?
Ben neymişim lan, ben izciyim.
Tamam.
İzcisin.
Sanki sen bir ismini şey koymadın mı izci olarak?
Korba sen nesin?
Ha?
Nesin sen?
Koydum.
Asıl ben tuzakçıyım amına koyayım.
Adam bana gelmiş. Mami bana gelmiş.
Ya bir dakika dur dur Kadir bir şey.
Bir dakika bir dakika. Sen ne dedin az önce?
<laughs>
Bir tekrar eder misin?
Mami kat.
Tuzakçıyım dedim.
Hayır sen değil Neco.
Ben izciyim.
Kime gitti o?
Kim? Mami mi? Mami'ye koydum, bana geldi. Gözüküyor. Öyle gözüküyor.
Evet, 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 evet.
Sana geldi. Çağan sen nesin?
Senle aynıyız.
Nasıl oluyor?
Nedense hiç inanmadım ben buna.
İki tane Survivor nasıl oluyor?
Survivor.
Olamaz mı?
Atalım bunu ya.
Olabilir mi?
Bu değil bence.
Bence seni asalım.
Bir dakika bana niye suç atıyorsun? Sen o zaman olamaz.
Kanka iki tane imkansız amına koyayım. O zaman iki...
Görkem abi sen kime koydun tuzağını?
Bir dakika o zaman... Şey Görkem kime koydun tuzağını?
Ha?
Tuzağını kime koydun?
Sen tuzağı kime koydun?
Maviye.
Maviye.
Tamam maviye sen gittin.
Abi bir dakika.
Tuzağa takılmadın değil mi?
Takılmadım ben tuzağa.
As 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 olay
As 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 as.
As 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 as.
çözülmüştür as.
Takılmadın mı?
As as as. Sensin
As as.
Takılmadın
kardeşim gel gel.
Takılmadım.
mı?
Takılmadım.
Takılmadı işte adam.
Deli.
Eyvah mevki de olabilir.
Oğlum adam deli de
Ha.
Ah sana vah.
olabilirdi da.
Hadi geçmiş olsun beyler.
Lan aslında
Ne oldu lan?
Hadi geçmiş olsun.
Lan oy versene, kendine oy versene.
Oy ver. Senin de oy vermen lazım.
Ben
adam deli deli bence. Ay aa.
Amına koyayım ya.
Aa oley oley. Bana mı geldin sen dün akşam? Amına kodum.
Ah sana vah sana.
Amına koyayım.
Aa.
Aa.
Dur tamam.
Seri katil tanımayan.
O Kadir o zaman.
Mami Mami koy. Mami yarrani Mami. Mami.
Yani açayım da koyayım.
<laughs> Siktir git lan.
Bitmedi mi oyun?
Yok.
Oyun bitmedi mi?
Bitmedi.
Yarraydık ya. Çağan abi bir
Tehlikeli biri var.
Çağan ya.
siktir git ya.
Aa.
Kadir oğlum Kadir. Hayır Kadir.
Ya siktir git. Sikerim belanı.
Yalan
Nece bak.
Ben zırhımı giyiyorum valla.
söylemeyi hiç beceremiyorum ya.
Gelirsen sikerim. Yıldırımdan bile korur.
Bende de zırh var.
Lan kimde zırh yok ama. Aa, sen büyücü müsün lan?
Kadir'de yok, Kadir'de. Kadir büyücü.
Lan adam Kofi dedi ya ölürken yıldırım geldi diye.
Oğlum.
Duymadınız siz, salak mısınız?
Ya
Hayır oğlum,
Bak
hayır.
Yıldırım gel.
kaydım var.
Bak Yıldırım gelseydi Kofi şey olurdu.
Oğlum bak kaydım var. Açarım o sahneyi.
Hayır hayır. Yıldırım olsaydı Kofi
Kofi Yıldırım nereye? Kofi Yıldırım nereye?
Bak.
toz olurdu.
Ama işte ikili
Adam yıldırım dedi.
Oğlum adam toz olurdu.
bile yemiş.
Bir dakika harbi doğru.
Hani <chuckles>
Oğlum bu halk o zaman nasıl söylüyor?
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Çağan.
Kadir abi, Ha.
Çağan amına koyayım senin. Ben değilim bak.
Hayır.
Geçen elde bana şey yaptı.
Sen değil.
Vallahi değilim. Lan beni öldür.
Sen değil çıkmadın ki sen.
Amına koy ben değilim, ben değilim.
Bir dakika kafam karıştı. Sikerim sizi he.
Adama ver adama.
Oğlum.
Zırhım bitti.
Hayır hayır.
Zırhım bitti.
Üç bayar sikerim sizi.
Kadir'e ver. Kadir'e ver.
Hayır bana verme. Çağan'a ver oğlum, satma bak.
Geçmiş olsun.
Sattı, sattı geçmiş olsun.
Ananın amına koyayım ya. Abi böyle oyun mu olur ama?
Ya.
Muhammed, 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 Muhammed.
Hadi git lan.
Ya.
Ya abi senin rolün ne?
Ben dedim.
Allah'ını seviyorsan bak.
Sen elin sonuna kadar nasıl yaşadın biliyor musun?
Büyücüydüm. Büyücüydüm.
Amına koyayım.
Ben demedim.
Orospu çocuğu sen nesin lan?
Ben düşündüm. Ben dedim ki kesin büyücü var oyunda beni.
Bir dakika.